Nike ve Adidas gibi devlere sadece sosyal medya ile meydan okuyan bu adama bakın. 6,5 milyar dolarlık bir spor giyim markası Gymshark'ın kurucusu Ben Francis. 2012 yılında Ben henüz 19 yaşında bir üniversite öğrencisiydi. Gündüzleri ders çalışıyor ve pizza dağıtıyordu. Geceleri ise tutkusu olan fitness'ın peşinden gidiyordu. Ama ne var ki hoş görünen ve iyi oturan spor kıyafetleri bulamıyordu. Sadece 500 dolara bir dikiş makinesi aldı, ailesinin garajına küçük bir atölye kurdu ve YouTube videolarından dikiş öğrenerek işe başladı. Bir arkadaşıyla birlikte Gymshark'ı kurdu. Reklam panolarına ya da ünlü sponsorluklarına para harcamak yerine sporcu YouTuber'ları ücretsiz ürünler gönderdi. Bu akıllıca hamle sayesinde günlük satışları 450 dolardan bir gecede 45 bin dolara fırladı. Marka kısa sürede viral oldu. Sadece 2 yıl içinde hiçbir yatırım almadan 1 milyon dolar ciroya ulaştı. 2020 yılında yatırım almadan önce değerlemesi 1,5 milyar doları aştı. Peki Gymshark'ın sırrı neydi? Sadece bir kıyafet markası değil, küresel bir fitness topluluğu kurmak. Nike ve Adidas profesyonel sporcuların peşindeyken Ben sıradan ama etkileyici içerik üreten influencerlara yöneldi ve bu işe yaradı. Bugün Gymshark'ın 8 milyona yakın takipçisi, birçok ülkede mağazaları var. Daha fazla ilham verici girişimcilik hikayesi için takipte kalın.